Gerçeklik yavaş yavaş çözülürken insan hayattan neden kopar? Şizofreni yalnızca sanrılar ve halüsinasyonlardan mı ibarettir? Yoksa çok daha derin bir kaybın adı mı? Dünya genelinde her 100 kişiden birini etkileyen bu hastalıkta en yıkıcı olan şey çoğu zaman görünmezdir. Motivasyonun sönmesi, insanlardan uzaklaşma ve hayattan zevk alamama. Londra'daki King's College'da çalışan bilim insanları bu karanlık noktanın izini beynin kimyasında sürdü. Özellikle de duygu, istek ve kararları yöneten bir maddeye odaklandılar. Serotonin. 60 yıldır yalnızca teori olan bir soru ilk kez yaşayan insanlarda test edildi. Şizofreni hastalarıyla sağlıklı bireylerin beyinleri PET taramalarıyla karşılaştırıldı. Sonuç şaşırtıcıydı. Motivasyonun merkezi olan frontal kortekste şizofreni hastalarında serotonin aşırı çalışıyordu. Ve serotonin arttıkça hayattan kopuş da derinleşiyordu. Belki de artık soru şu: zihin doğru kimyasal dengeyle yeniden hayata bağlanabilir mi? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.